Merhaba arkadaşlar, kanalımıza destek olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Yorumlara küfür yazarsanız kalıcı banlayacağım, haberiniz olsun. Birisi kötü kelime yazmış, yorumdan sildim. Bu kelimeyi de yasakladım, haberiniz olsun. Yorumlarda bir daha küfür duymak istemiyorum. Yoksa kalıcı banlarım, haberiniz olsun. Şimdi hemen başlıyoruz. Like atıp beğeni, abone olup destek olup yorum yapmayı unutmayın kardeşlerim. Atmayın artık istek. Ee, şimdi arkadaşlar, e, şimdi kulübümüze gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Lütfen abi demiş, Hayra diyor. Burada kupa düşmüş. Kıdemli diyelim. Gelmek isteyenler gelebilir arkadaşlar. on sekiz bine düşürdüm. Gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Kulüpte herkesi bekliyorum arkadaşlar. Gelmek isteyenler gelebilir. Şimdi hemen kutu açmaya başlıyoruz. Şansımıza sağ, sol, sağ, sol. Efsane bir çıkarabileceğiz mi bilmiyorum. üç tane açacağız. Sağ, sol, göz, ağız çıkmadı. Hadi bir efsane ver. Sağ, göz, ağız. Destansı bile atmıyor, bilmiyorum. Hadi takipçilerim şansına sağ, göz, sağ, sağ. Yeni karakter alacağım ya. Hiç efsanevi alsam mı acaba? Almama gerek var mı? Yok galiba ya. Yeni karakteri alabilirim. Ama az kaldı. Yok ya, efsanevi almayacağım. Hemen Amir ne kadarmış? üç bin sekiz yüzmüş. üç bin sekiz yüz Leon. Ama efsanevi olsun daha iyi ya. Bu gizemli o kadar iyi değil. Şimdi istek atalım şu arkadaşa. Hızlıca çift hesaplaşma. Devam edelim. Hızlıca, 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 hızlıca. Ha. Merhaba, merhaba. Aleykümselam kardeşim. Bugün de birazcık karakteri sevmedim. Çok şey oynayacağım. Karakteri oynayalım. Hı. Kupamızı da kasacağız güzel bir şekilde. Devam ediyoruz. Hadi be. Karakter değişiyor. Hı.
Hı hı. Oyuncu bulsun bakalım. Hı hı. Buldu oyuncumuzu. Oynayacağız. Vuralım. Alalım. Öldürdük. Diğerlerini de alacağız. Bak orada arkadaşlar. Öldür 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 öldürdüm. Canı çok az. Kaç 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 kaçman lazım. Öldüreceğiz o arkadaşı. Yükleri topla. Hayır be. Üçüncü, üçüncü oldum. Dört kupamı aldım. Aynen. Efendim kardeşim. Hazır ver bakalım. İnan. Hadi ya. Arkadaşlar benden bir şey istemeyin. Battle Pass falan falan alamam, haberiniz olsun. Para kazanmıyorum. Ee, hı. Devam. Hızlıca devam edelim. Bu arkadaşın oynayacağı yok. Yani kusura bakmasın. Benden de bir şey istemeyin arkadaşlar, söyleyeyim. Çekiliş falan da yapmıyorum. Ee, Battle Pass kimseye almam arkadaşlar. Çünkü Battle Pass pahalı, ucuz değil yani. Ucuz aslında. Kendiniz de alabilirsiniz arkadaşlar. Uygun yani. Çok da pahalı değil. Ama ben YouTube'dan para kazanmıyorum dostlar. Çekiliş de yapamam. Kusura bakmayın. Aynen.
Devam edelim. Ölmeyelim. Hayır be, çok feci oynadı. Vur şunu. Dördüncü oldum. Kusura bakmasın da arkadaşım. Şimdi birazcık şey oynayacağım. Hızlıca kupamı kasacağım. Hmm. Oo, yeni kostüme bak. Vur şunu, vur vur. Devam ki. Eksi yedik. Ölmeyeceğiz. Yeni kostüm var mı? Hmm. Yeni kostüm alalım. Byron'mış. Hızlıca yeni kostümlere bakacağız. Birazcık da Crow oynayacağım. Aynen, Crow oynarız, takılırız. Hı hı. Siz ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Haberiniz olsun, size Battle Pass alamayacağım. Kusura bakmayın yani. YouTube'dan bir gelir kazanmadığım için haberiniz olsun yani. Battle Pass istemeyin benden yani. Çok da ucuz yani. Kendiniz alabilirsiniz dostlar. Yani indirimli zaten. Hop. Hemen şunu şöyle yapalım. Hayır hayır hayır. Çok kötü öldü, öldüm ya. Ölmeseydim iyiydi de. Vur şunu kedicik. Alırsan çok iyi olacak. Hadi bakalım. Hadi be. Alamadık. Alsaydık fena. Maçı uz- uzatmak için şey yapacağım. Karakteri oynayacağım. Kardeşim YouTube'da para kazanmıyorum.
Kusura YouTube'dan para kazanmıyorum. Kusura bak. Para kazansaydım evet alırdım. Para kazanmıyorum. İstiyorsan kendin kendin alabilirsin. Ucuz iki yüz T L zaten. Hadi bakalım. Arkadaşlar kendiniz alabilirsiniz. Ucuz yani. Ben alamam mesela. Çok pahalı. Gerek yok. Para kazanmadığım için. Hı hı. Şimdi son maçımızı atıyoruz arkadaşlar. Adamlar bizden Battle Pass istedi. Hadi bakalım. Devam. Hı. Aga be, öldüm. Hadi ölmeden devam ediyoruz. Hızlıca kupamızı da kasacağız. Hadi bakalım. Hemen şunu şöyle yapacağız. Ölmeyelim. Şu arkadaşı da öldürmemiz lazım. Vur şuna. Aksesuar da bas. Aldım. Aga be. Dördüncü oldum. Öldür şunu. Yeni karakter de çıkardım. Keşke sesini alsaydım dün. Tamam. Vur şunu. Vur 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 vur. Öldürmemiz lazım. Öldürdük. Hadi aldık. Çok iyi. Aga be. Vur şunu. Öldür şunu. İkinci olduk. bin puan da aldım. beş yüz sağ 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 sağ. Güzel bir şeyler çıkacak mı? Çıkmadı. Hmm. bin puanımızı alırız. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Kulübe herkesi bekliyorum. Gelmek isteyenler gelebilir. on sekiz bin kupa. Herkesi bekleriz arkadaşlar. Herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Kulübe bekleriz. Gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone, like, yorum yaparsanız sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.